Zui.
Fatma korkma kızım, korkma.
Zui. Ya bırak. Hamburgerları bırak. Ya. Kızım. Hadi ver.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim çünkü aslında benim bir tabletim vardı. Yanlışlıkla kırılmıştı. Zaten eskimişti. Bu arada kendime yeni bir tablet aldım. Gördüğünüz gibi ikinci el.
Hayır, sıfır kızım. Ne ikinci elde? Paketi açılmamış.
İkinci el mi?
Sıfır sıfır, ikinci el değil.
Sıfır mı?
Bak daha açılmamış.
Hiç açılmamış, kullanılmamış arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çok istediğim yeni tableti aldık. Şöyle sıfır, sıfırıncı el. Şu anda çok heyecanlıyım. Kardeşim bu arada bıçak da getirdik.
Dur oğlum.
Kardeşim de şu anda. Efendim ben kardeşim. Şöyle açalım. Evet. Şu kısmını yırttık. Evet arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyım. Arabadayken de çok heyecanlandık. Daha hiç kullanılmamış, ayarları falan hiçbiri yapılmamış. Umarım benim çok istediğim bir uygulama da vardı kendisi. Evet arkadaşlar, açtık. Çok heyecanlıyım. Nereden açılıyor bu? Evet arkadaşlar, şimdi bıçağı şuradan batıracağız. Fazla sert. Bayağı iyi. Bu arada evet arkadaşlar, şimdi kestik.
Yardım edeyim mi?
Şuradan açalım.
Şöyle yap.
Şöyle. Evet, çok heyecanlıyım.
Şöyle tutabilirsin.
Aslında arkadaşlar heyecandan yapamıyorum. Yoksa çok hızlı açarım. Vay canına, böyle bir şey de var. Evet arkadaşlar. Nasıl açılacak bu? Böyle işte. Burada yere cırt cırt gibi değişik bir şey var. Şimdi şuradan şöyle açıyoruz. Evet. Gri, mükemmel. İncecik ve kocaman. Aynen şöyle kalsın. Birazdan açılır o. Evet arkadaşlar, şu kağıt şurada.
Ha, garanti belgesi.
Evet arkadaşlar, garanti belgesi.
Başka ne var?
Şöyle şu öbür tarafta da şarj olması lazım.
Kitapçık var. Şarj aleti.
Evet arkadaşlar, şarj. Şöyle çıkartalım. Evet arkadaşlar, bence tablet harika. Kamerasını görmek için sabırsızlanıyorum. Oyunları daha indireceğiz. Ayarlayacağız, kuracağız. Ve evet arkadaşlar, bayağı iyi. Öyle işte. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. O zaman görüşürüz.